Evet ağalar, bugün de DDoS'a bakacağız. Şimdi DDoS saldırıları nasıl yapılıyor ve nasıl engellenilebilir? Biraz buna bakacağız. Ondan önce hemen bir DDoS'u, aslında ben size DOS'u açıklayayım. Ondan sonra DDoS'ta konuşuruz. DOS yani Denial of Service saldırısı. Şimdi diyelim ki sizin bir tane web siteniz var veya da bir uygulamanız var. Bu bir tane server üzerinde döne döne çalışıyor, tamam mı? Şimdi bu server'a ben saniyede bin tane, bir milyon tane request gönderirsem bu server bu web sitesini veya uygulamayı kullanıcıya iletemiyor veya da o request kim gönderiyorsa buna iletemiyor. Çünkü yetişemiyor. Bu kadar resource olmadığı için bu requestlere yetişemiyor. Öyle olunca uygulama aşağı iniyor. Ve uygulama aşağı indiği zaman bu uygulamaya diğer normal e, gerçek kullanıcılar da erişemiyor. Yani ne oldu? Bir tane aktör vardı. Bu aktör yavşak bir aktördü. Siteye saldırdı. Denial of Service saldırısı yaptı. Yani saniyede bir sürü request gönderdi bu sizin sitenize. E, normal kullanıcı da göndermek istiyor request ki görsün, sitenize baksın. Ama bu e, server, siteyi çalıştıran server bu DDoS'taki adama serve etmeye çalışıyor. Yani onun requestlerini fulfill yapmaya çalışıyor. Öyle olunca bu normal kullanıcının requestlerine cevap veremiyor. E, bu da DOS saldırısı oluyor. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Hemen buna bakacağız. Ondan sonra da bu nasıl engelleniyor? Buna bakacağız. Öncelikle ben size bir tane web sitesi yapmıştım. Aslında kendime yapmıştım. Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar, bu benim bir tane web sitem. Adı Spike Guide. Ben Estonya'da bazen ev yenileme işleri yapıyorum. Eski evleri alıyorum, yeniliyorum, satıyorum veya da kiraya veriyorum falan filan. Onunla ilgili bir danışmanlık sitesi. Ben bu siteyi normalde bir server üzerinde değil de bir tane S üç bucket'ta çalışıyor. Bak konuşamadım. Ben bunu bir tane S üç bucket'ta çalıştırıyorum. Nerede çalıştığı çok önemli değil. Yani bastı mı çalışıyor. Şimdi biz bu siteye saniyede on tane request göndereceğiz. Bunu gönderebilmek için bir tane tool var. Adı K altı. Yani K altı. Bunu normalde Python'la kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da şu kodu yazarsanız bu kod size şuraya kaç girerseniz, ben şu an on tane request gönder dedim bu siteye, spikeguide nokta com'a. on tane request'i gönderecek ve bu request'in sonucunu ekrana basacak. Şimdi gördüğünüz gibi sitemiz ayakta. Sitemiz çalışıyor. Ben bu kodu bir çalıştırayım, bakalım ne olacak. K altı run diyorum. Ondan sonra da bu kodun olduğu file'ın adını veriyorum. Dosyanın adını veriyorum. Çalıştırıyorum. Bu adam çalışıyor ve on tane request gönderiyor. Gördüğünüz gibi gönderdiğim request'lerin response kodları burada. Toplamda on tane gönderdi ve hepsi iki yüz verdi. iki yüz ne demek? Tamam, ben ayaktayım, çalışıyorum. Senin verdiğin request'i fulfill ediyorum demek. Aslında bu K altı tool'u normalde performans ölçümleri için kullanılıyor. Bir sitenin veya bir uygulamanın yaptığınız requestlere karşı verdiği response'ların zamanlamasını ölçüyor. Burada da bazı metrikler var. Bu arada bu devops alanında bayağı kullanılıyor. Kullanmak isterseniz kullanırsınız. Biz bugün bu tool'u bir yere saldırıyormuş gibi yapmak için kullanacağız. Ama normalde bu saldırı işlerini önermiyoruz. Yakalanırsınız. Yakalanırsanız da patlarsınız. O yüzden yapmayın. Yapacaksanız da böyle kendi bilgisayarınızda veya da kendi sitenize karşı Böyle bir şeyler yapabilirsiniz öğrenmek amaçlı. Yoksa yavşak işler yapmıyoruz. Yani yaparsınız ama yakalanırsınız. Yakalanmadan yapabiliyorsanız bu da taşak gerektirir. Neyse. Şimdi ben buraya on tane request gönderdim. Ben bunu şöyle de yapabilirdim. yüz tane de gönderebilirdim. Bir tane de yüz tane gönderelim. Gördüğünüz gibi gidiyor. Tamam, artık bunu durduralım. Veya da şu virtual user'ı on yaparsam büyük ihtimalle paralelden daha çok gönderecek. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir şekilde gönderiyor. on tane proses açıyor. Her bir proses yüz tane gönderse tamam, bin tane request gidiyor saniyede neredeyse. Şimdi şunu bir geri alalım. Ben bir tane prosesle on tane request göndersem benim işimi görür şimdilik. Şimdi arkadaşlar, böyle bir sorunumuz var, değil mi? Sitemiz var. Birisi buna saldırıyor ve biz bir şey yapamıyoruz. Aslında bir şey yapabiliriz. Bunun için birkaç tane tool var. Bunlardan en güzeli, en yaygını Cloudflare. Cloudflare bir tane um, siber güvenlik aracı diyelim. Şimdi ben bu sistemi bu siber güvenlik aracına nasıl entegre edeceğim? Bunu yapmak çok kolay. Cloudflare'e gidiyorsunuz. Ondan sonra Account Home'a gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben yeni bir domain eklemek istiyorum diyorsunuz. O da tamam diyor. Ondan sonra bu domaini buraya yazıyorsunuz. Burada iki üç tane seçenek var. İlkini seçebilirsiniz. Quick Scan for D N S Record. Ben bunu seçtim. Ondan sonra ben bunu zaten eklediğim için şu an böyle bir hata veriyor. Siz bunu seçtikten sonra size diyor ki arkadaşım diyor, benim D N S, D N S adreslerim bu. Bu D N S adresini al. Kendi domain, domainini nerede register ettiysen artık o domaindeki name serverları benim name serverlarımla değiştir diyor. Şimdi ben benim demiştim ya, benim web sitem S üç Bucket'ta çalışıyor ve domainim de normalde A W S'te e, ayarlı. Domainim burada ayarlı. spike guide nokta com. Normalde ben burada register olan domainlere baktığımda Spike Guide'ı görüyorum. Ondan sonra action'larda diyorum ki edit name server. Normalde bu name server'lar A W S'in name server'ıydı. Ben şimdi bunu ne yaptım? E, buradan aldım, Cloudflare'den aldım. Bana iki tane name server verdi. Onları aldım, buraya yazdım. Buraya yazdık. Ondan sonra ne olacak şimdi? Birisi spike guide nokta com dediği zaman Cloudflare diyecek. Diyecek ki bu spike nokta spike guide nokta com'un I P adresi şudur diye bu I P adresini gösterme yetkisini Cloudflare'e vermiş olacağız. Böylelikle Cloudflare'i aktif etmiş hale geldik. Cloudflare'i şu an kullanabiliriz. Şimdi size şuradan bir şey göstereyim. Hmm, hemen şuraya gidiyorum. Cloudflare'in arayüzündeyim. Benim e, domainimi eklemiştim buraya. Gördüğünüz gibi Cloudflare kendi üzerine D N S Management'ı aldı. Bunu otomatik olarak çekti Route elli üçten. Burada bir tane ne oluşturmuş? A tipinde bir e, D N S record oluşturmuş. Adı Spike Guide. Yani spike guide nokta com yazdığınızda browser'a bu I P adresine gidiyor.
Ve gördüğünüz gibi bunlar proxy halde. Bunu proxy veya not proxy diyebiliyorsunuz. Eğer bunu not proxy, buradaki proxy'yi disable ederseniz siz diyelim ki siz diyelim ki browser'dan spike nokta com yaz, spikeguide nokta com yazdınız. Normalde D N S server'a gidecek bu request'iniz. D N S server diyecek ki spikeguide nokta com'un adresi şudur diyecek. Ondan sonra da sizin paketleriniz o I P'ye gidecek. Normalde böyle çalışıyor. Ama biz şimdi bu, bu siteyi Cloudflare ile korumak istediğimiz için araya Cloudflare'i koyduk. Bu da aslında tam bir proxy oluyor. Proxy dediğimizde şöyle oluyor. Şimdi web sitesine gittik tekrardan. Cloudflare nokta com dedik. Ondan sonra bu request'imiz Cloudflare'ın D N S name server'ına geldi. Ondan sonra bu Cloudflare'in D N S server'ı diyor ki normalde bizim orijinal I P'miz neydi? elli iki seksen dört yüz altmış iki doksan bir'di. Cloudflare diyecek ki bunu başka bir yere gönderecek. Aslında bu request'i kendi Cloudflare network'ünde dolaştıracak. Ondan sonra çıkış node'unda da bizim bu orijinal I P'ye gönderecek. Yani bizim request'imiz direkt server'a gitmektense, hani browser'dan direkt target server'a gitmektense Cloudflare'ın network'ünden dolaşa dolaşa gidecek. Bu dolaşma sırasında Cloudflare'ın network'ü sizin paketlerinizi açacak. Her bir item'ını inspect edecek, bakacak burada yanlış bir şey var mı, doğru bir şey var mı? Gerekirse sizin Cloudflare'de yazacağınız kuralları uygulayacak. Ondan sonra target server'a gönderecek. Böylelikle Cloudflare'i sizin server'ınızda kullanıcının browser arasına yerleştirmiş oluyoruz. Böylelikle istediğiniz kuralları yazabiliyorsunuz. Böylelikle de sitenizi koruyabiliyorsunuz. Neyse, umarım anlamışsınızdır. Şimdi devam edelim. O yüzden arkadaşlar spike guide nokta com şu an proxy'li. Şimdi şöyle bir bakış atalım. Burada Cloudflare'in arayüzünde hemen analitiğe baktığınızda H T T P trafik. Bakalım ne varmış. İşte son yirmi dört saat, hatta son otuz dakika diyelim. Son otuz dakika benim spike guide nokta com'a uğrayanlar nereden geliyormuş? Estonya'dan geliyormuş, Rusya'dan geliyormuş, United Kingdom, United Kingdom, Kingdom'dan geliyormuş falan filan. Bunlar bizi şu an ilgilenmiyor. Çünkü biz şu an security kısmına bakacağız. Security'de de e, bir tane firewall rule yazacağız. Bu firewall rule'da gördüğünüz gibi Cloudflare'in security, security section'ın altında Cloudflare'e geldim. Yok, W A F'a geldim. Web Application Firewall'a geldim. Burada birçok kural yazabiliyoruz. Burada üç tip kural var. Birincisi kendinizin define edebileceğiniz kural şeyi. Mesela diyelim ki şöyle yapalım. Benim I P'm neymiş? Bakalım, benim I P'm buymuş. Bu I P'yi aldım. Diyelim ki Block dedik. Bu I P'yi bloklayacağız. Şuraya geldik, field. Buradan I P field'ını seçeceğim. I P source'u benim siteme gelen insanın I P'si buysa dedik. Ne yapsın dedik? Engellesin, tamam mı? Engellesin. Bunu da deploy ettik. Gördüğünüz gibi tool, um, rule'umuz aktif halde. Bakalım siteye gidebilecek miyiz? Aha, bizi blokladı. Aynı şekilde şey de diyebiliyorsunuz. Mesela şöyle yapalım. Captcha diyelim. Captcha. Bizi bloklaması yerine bize bir challenge göstersin. Hani normalde robot musun diye soruyor ya, işte böyle yapılıyor. Bize bir tane interaktif challenge göstersin. Şimdi bir de bunu böyle deneyelim. Neyse, bu bloklaması biraz sürüyor herhalde. Bunu şimdilik böyle bırakalım. Hatta dur bakayım. Şunu bir disable edelim. Aynen, bloklaması bir süre sürüyor herhalde. Birazdan kendine gelir. Şimdilik ben bu kuralı bir kaldırayım. Kuralı kaldırdım. Şuradan bakayım. Hala ben bu siteye erişebiliyor muyum? Evet, hala siteye erişebiliyorum. Büyük ihtimalle cache durumunda bir şeyler var. Orası önemli değil. Ben buraya hakikaten niye gidemiyorum? Neyse. Burası birazdan kendine gelir. Şimdi ben size W A F'ı anlatıyordum. Custom kurallar dedik. Bu kuralda değişik kurallar yazabiliyorsunuz. Mesela şey diyebiliyorsunuz. Yani adamlar benim web sitemin şu kısmına geliyorsa şöyle yap diyebiliyorsunuz. Burada birçok metot var. Mesela şey diyebiliyorsunuz. İşte captcha göster. Yani robot muyum diye, ben robot değilim diye bir bir şey göster diyebiliyorsunuz. Ya da kullanıcıya bir şey göstermeden arka planda bir tane JavaScript dosyası gönder kullanıcının browser'ına. Onu çalıştırabiliyorsa tamam, bu normal kullanıcıdır, güvenlidir diyebiliyorsunuz. Böyle kurallar var. Bunlar custom kurallar. Bir de rate limiting var. Rate limiting çok önemli. Çünkü DDoS'u asıl, D DoS'u veya D O S'u asıl burada durduruyoruz. Şimdi bir tane kural yazalım. Gördüğünüz gibi biraz önce ne yapmıştım? Ben benim siteme on tane request göndermiştim. Hala gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki beş on saniye içinde beş taneden fazla request gelirse bunları blokla diyeceğiz. Diyelim. Şöyle yapalım. Block DDoS diyelim. Nereye? Benim web siteme. Şuraya hostname diyelim. Aa, hostname yazamıyoruz. Wildcard diyelim. Şöyle yapalım. Yani benim sitemin neresine gelirse gelsin, eğer bu gelen request sayısı beşten fazlaysa on saniye içinde bunları engelleyelim, durduralım. Bunu da on saniyenin durduralım. Yani bu adam ne yapsın biliyor musunuz? on saniye içinde maksimum beş tane request atabilsin. Eğer beşten fazla atarsa on saniye boyunca bu adam bu adamın requestlerini bloklayalım. on saniyeden sonra tekrar request atabilir. Şimdi bunu bir deploy edelim. Şimdi de bakalım çalışıyor mu? Yani şu an ne bekliyoruz? Şunu bekliyoruz. Şimdi on tane request yapacağız.
Bunların beşinin engellenmesini, beşinin de normal olarak geçmesini bekliyoruz. Çalıştıralım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk beş request geçti. Diğerlerinden dört yüz yirmi dokuz geldi. dört yüz yirmi dokuzda çok fazla request gönderdim. Beni çok fazla darladın demek. Şimdi bir daha gönderelim. Hepsinin engellenmesini bekliyoruz. Engellenmedi. Bir daha gönderelim. Evet, hepsi engellendi. on saniye geçmeden bir daha gönderelim. Şu an hepsi gene engellendi. Eğer on saniye beklersek bu gene sıfırlanacak. Normalde de bu DDoS, D O S işlerini böyle blokluyorsunuz. Çok da fazla bir numarası yok aslında. Başka bir de Cloudflare'in manage rule'ları var. Yani şimdi diyelim ki etrafta birçok saldırganlar var. Saldırganlar mesela sizin sitenizi target aldı. Diyor ki ben bu siteyi darlayacağım. Siteye saldırmanın bazı yöntemleri var. Ama bu yöntemlerini tamam saldıranlar biliyor ama savunan kısımlar da biliyor. Savunan insanlar da bunlara yönelik bazı Web Application Firewall kuralları yazmışlar. Cloudflare'de Cloudflare'in manage ettiği, sürekli update ettiği bazı kurallar var. Bu kuralları almak isterseniz de Cloudflare'de abone olmanız ve e, Pro veya Enterprise leveline bunu update etmeniz gerekiyor. Şu an bunu kullanamıyoruz çünkü benim böyle bir üyeliğim yok bu site için. Başka ne anlatabilirim? Dediğim gibi Cloudflare'de W A F kullanarak DDoS'u engelledik. Şimdi size şeyi anlatayım. DDoS'la D O S'un farkını da anlatayım. Arkadaşlar, bizim yaptığımız aslında bir D O S, Denial of Service atağı. Çünkü bir I P kullanarak bir tane target server'ı darladık. Saniyede bilmem kaç tane request gönderdik. Bu D O S oluyor, Denial of Service. Bir de bunun distributed hali var. Distributed Denial of Service, yani DDoS. Genelde millet hep DDoS, DDoS diyor. O da şöyle oluyor. Diyelim ki sizin bir tane arkadaşınız var, İsmail. Bu İsmail'le DDoS yapmak istiyorsunuz. Bunu saldırmak istiyorsunuz. Şöyle bir senaryo üretebiliriz. Şimdi on tane de arkadaşınız var diyelim İsmail'in dışında. İsmail'in dışındaki bu on arkadaşınızı arıyorsunuz. Diyorsunuz ki İsmail bana dedi ki onu bir araman gerekiyormuş dedi diyorsunuz. Ondan sonra aynı anda sizin on arkadaşınız hepsi İsmail'i darlamış oluyor. İsmail, İsmail ne yaptın? İsmail şöyle iyi misin falan filan. Ne oldu? İsmail darlandı. İsmail göte geldi. E, bu da DDoS oluyor aslında. Bunun da bilgisayarda yapılmış hali var. Mesela zombiler var. Zombi bilgisayarlar var. Ben bu zombi bilgisayarlara diyorum ki bu zombi bilgisayarlara bir tane request atıyorum. Ondan sonra diyorum ki cevabı bana gönderme. Cevabı şu I P'ye gönder diyorum. Bunu milyonlarca bilgisayar üzerinde yaptığım zaman bütün bu bilgisayarlar cevabını aynı bir noktaya gönderiyor. Yani lazer gibi fokusluyor aynı noktaya. Böyle bir durumda da karşıdaki server çökmüş oluyor yani. O yüzden bu DDoS atakları yapılırken genelde DDoS geçici oluyor. Yani DDoS yaptım, hackledim gibi olaylar yani saçma ama ya aslında hackleme mi hackleme. Çünkü karşı tarafın servis verebilme imkanını elinden alıyorsunuz. Adam artık kimseye hizmeti veremiyor. Bu da siber güvenlikte önemli bir husus.
Başka ne söyleyebilirim? Başka da e, biraz o zaman Cloudflare'ın biraz daha özelliklerine bakalım. Çünkü ileride diyelim ki Cloudflare'e para verip sitenizi korumak istiyorsunuz. Başka ne yapabilirsiniz? W A F olayları güzel. DDoS'ları detect edebiliyorlar ve DDoS'ları mitigate edebiliyorlar. Onun dışında böyle e, bu Cloudflare'ın otomatik bot detection'ı var. Bu da güzel. E, yani bu Pro paketinde bunlar bedava geliyor diye biliyorum. Onun dışında bununla Cloudflare ile cache yapabiliyorsunuz. E, bu cache'i de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Başka da çok önemli bir şey yok. Aslında Zero Trust var. Zero Trust çok güzel. Ama o da şu an sizin işinize gelmez. Zero Trust'ı önemli bir şekilde başka bir videoda anlatırım. Neyse, sonuç olarak ne oldu? Bugün biraz DDoS'tan konuştuk, DOS'tan konuştuk. Bunu çok basit bir şekilde ve bedavaya Cloudflare'in bu hizmeti yani bedava. Ama gördüğünüz gibi sadece bir tane rate limiting rule yazabiliyorsunuz. Yeterli mi? Bence yeterli olabilir. Ondan sonra da beş tane de custom rule yazabiliyorsunuz. Yani hiç yoktan iyidir. Bedavaya böyle bir hizmet bence güzeldir. Bence kullanın. Kafanız DDoS'tan falan ağrımasın. Orta ölçekli bir uygulamanız varsa da Cloudflare'e biraz para verseniz olabilir. Cloudflare pricing diyelim. Ne kadarmış? Yani biz bedavaya kullandık. Pro'su aylık yirmi lira. Yani bedava yirmi dolar. Gerçekten bedava. Business'ı yirmi iki yüz dolar. Bu da çok iyi bir fiyat. Çünkü business e, paketi Zero Trust da geliyor. Zero Trust da bayağı güzel. Zero Trust'ı daha sonra konuşacağız. Neyse, benden şimdilik bu kadar. Bazı yerlerde dilim dönmedi. Zamanla dilim daha iyi döner diye düşünüyorum.